Samsung akıllı cep telefonlarında, telefonun arayüz dili nasıl değiştirilir? Öncelikle ayarlar menüsüne giriyoruz. Ayarlar menüsünün içinde, genel yönetim kısmını seçiyoruz. Dil seçeneğini tıklıyoruz. Dil ekleye tıklayıp, İngilizce seçeneğini seçiyoruz. Varsayılan olarak ayarla seçeneğini tıklıyoruz. Artık telefonun arayüz dili komple İngilizce olarak ayarlanmış oldu. Her şey İngilizce ve biz bu ayarı istediğimiz zaman, aynı yerden, Türkçe diliyle veya başka bir dille değiştirebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.